Polonya'da internet alışveriş yapıyorsanız ya da bir yerden bir yere bir şey göndereceksiniz, Paczkomat diye bir seçenek var. Şimdi göstereceğim. Ha, bizim evin burada bayağı var bunlardan, birkaç farklı markanın. Böyle bu Paczkomat seçeneğini seçip kargonuzu buraya alabiliyorsunuz. Ben de internetten bir şey almıştım. Protein tozu aldım. Bana mesaj geldi. Beni al, beni al diye.
Gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen. Al.
Şimdi buraya telefon numaramı gireceğim. O gelen mesajı gireceğim. Mesajı girdikten sonra burası açıldı böyle. Paket burada. Açıyorum. İyice bir de yokluyorum. Bir şey kalmasın. Kalmasın. Yani böyle burada insanlar genelde bunu kullanıyor. İnternet alışverişi yaptığında ben de yüzde doksan bunu kullanıyorum eğer bu seçenek varsa. Kolay, burada iki gün kalabiliyor. Ben ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. Türkiye'de böyle bir sistem olsa demiştim keşke. Siz ne düşünüyorsunuz? Türkiye'de olsa daha mı iyi olurdu, daha mı kötü olurdu? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu tarz Polonya hakkında daha fazla içerik görmek istiyorsanız lütfen beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.